İkiniz de abi bir, bir aralıklarla merdivenden çıkın. Teyze sen de çık.
Biraz yavaş, biraz yavaş. Yavaş.
Teyze sen de çık şimdi hadi.
Yavaş yavaş hadi yavaş.
İnşallah burada zarar görmez.
Abi de muhtar mı olur?
Efendim?
İnsanlar hürmetine ya Resulallah. Kurban olduğum Muhtar yol açarken bize sormadı. Geldi gece buraya vurdular. Ne imza almışlar, ne hiç haberimiz oldu. Gece geldi buraya vurdular. Biz de tesadüfle beyim geldi. Baktı ki burası böyle dağılmış. Merdivenden yukarı inip çıkıyoruz. Mecbur eve, eve çıkmamız lazım. Eve yaşıyoruz. Eve çıkmamız lazım.
Evde bir sıkıntı, bir tehlike var mı?
Evde de bu ufak çatlaklar var evin içinde.
Yani burada korkuyor musunuz? Tedirgin oluyor musunuz?
Kork- korkuyoruz, korkuyoruz.
Antalya.
Korkmaz mı? İnsan buraya yaşamak olur mu? Biz de bunu vatandaşlık.
Ne istiyorsunuz?
Bizi duvarı yapsınlar.
Talebiniz var mı?
Duvar yapsınlar. Yani tapulu malımızın içinden değil, dışından yapsınlar. Onlar da yapmıyor.